Ghost of Tsushima evreni ve hikayesi. 1274 yılında Moğol istilası altındaki Tsushima adasında geçen hikayemiz, bir samurayın onur ile hayatta kalma arasındaki çatışmasını anlatır. Jin, Tsushima'nın soylu samuraylarından biridir. Amcası, Lord Shimura tarafından samuray onuruna göre yetiştirilmiştir. Moğollar, liderleri Khotun Khan önderliğinde adayı işgal eder. Samuraylar geleneksel savaşla karşı koyar ama katledilirler. Jin bu savaştan yaralı kurtulur ve amcası esir düşer. Jin, Moğollara karşı samuray kurallarının işe yaramadığını fark eder. Hayatta kalmak ve halkını korumak için gizlilik, suikast, zehir ve korkuyu kullanmaya başlar. Halk ona artık Ghost, yani hayalet demektedir. Jin'in kazandığı zaferler halkı kurtarır ama amcası Lord Shimura için bu yöntemler onursuz ve samuray yoluna ihanettir. Hikaye, Jin'i en zor seçime götürür. Onuru mu seçecek yoksa halkını mı? Siz olsaydınız ne karar verirdiniz? Yorumlarda buluşalım.